Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün 8 saat 8 dakikalık bir çalışma sergiledim. Gayet güzeldi. Bu arada burada çalıştıklarım arasında olmayan kitaplar var. Bunlara ek olarak Eyüp Bey'in geometrisi, yani geometri video ders kitabı. Sonrasında 3-4-5 geometri, bilgi sarmal geometriden çözmedim. Yok, 3-4-5 geometri, işte 3D TYT video destekli defter. Bayağı bir şey var yani. Ama ağır oldukları için açıkçası ve üşendiğim için getirmedim. Bir de bisikletle geliyorum. Yani dershaneye gidip gelirken bisikletle gidip geldiğim için üşendim. Direkt açık açık söylüyorum. Neyse. Hemen şuradan paragrafla göstereyim. Şuradan 17'ye 1 gelmiş. 16.75. Hemen yere attım. Sayılar denemesi çözmüştüm diye hatırlıyorum. Bir tık gözümü korkutmuştu. Şurada bayağı bir yeni nesil falan vardı ama çözeyim dedim. 11 doğru bir boş geldi. Yani neymiş abi? Her şey göründüğü gibi değilmiş. Her sakallıya dede demeyeceğiz. Ne alakaysa şimdi. Buradan bu muydu? Aynen. 7 doğru 2 boş gelmiş. Geldi daha doğrusu. <clears throat> Fiziği daha demin yaptım açıkçası. Bir saat kadar önce yaptım. 3D VDD'den ay çok VDD'den dedim neyse. 3D VDD'den polinomları bitirdim abi. Bayağı uzun sürdü. Bu arada ben size demiştim ya AYT'ye başlayacağım diye. Bu arada bunu da götüreyim. AYT'ye başlayacağım diye. İlk başta dedim ki TYT video destekli defterden polinomları izleyeyim ki bir manası olsun diye. TYT polinomu izleyeyim. Ondan sonra AYT polinoma geçeyim diye öyle düşündüm. O yüzden bu şekilde ilerleyeceğim. Neyse şuradan böyle bütün hepsini izledim. Şöyle. Bayağı uzun bir vaktimi aldı. Şöyle bütün polinomları izledim. Bu arada zor ya polinomlar. Soruları bayağı zordu. Ama bilgi sarmaldan bu arada total polinomlardan 150 soru çözdüm. O şekilde. Yani iyice anladığımı düşünüyorum ama zor soru geldi mi de yapamıyorum. Çok yorum soruları vardı ya. Neydi? Meraklısına sorular var. Onları yapamadım mesela. Neyse. Ama inşallah AYT polinomuda bir katkısı olur. Ben olacağını düşünüyorum. Sonracığıma şuradan dik üçgenden şu kadarlık bir kısım. 20 dakikalık falan bir kısım izledim. Ondan sonra ise 3, 4, 5 TYT AYT Geometri 1. kitaptan 3 test çözdüm. Ondan sonra bugün total 300 soru falan çözmüş oluyorum. Sonra manyetizmayı bitirdim.
Evet. Şu 4 videoyu izledim. Hızlı bir şekilde 2x'te bitti. Hatta şuradan göstereyim hazır kitapta yanımdayken. Bu arada ben şimdi AYT'ye başlayayım mı yoksa basıncı da bitirip mi başlayayım? Onu karar veremedim ama bir şey yapacağım. Bu arada ben TYT matematik denemesi önerileri vermiştiniz. Sağ olun. Ben şuna karar verdim. İlk deneme olarak Endemik'in TYT matematik denemesini çözeceğim. Hem kolay bir denemeymiş hem de ilk deneme olarak çok kaliteli bir yayın çözmek istemiyorum açıkçası. Neyse, buradan başladım. Şöyle. Bitti. Basıncı şimdi yani basınçla birlikte AYT fiziğe mi başlayayım yoksa basıncı bitireyim mi öyle mi AYT fiziğe başlayayım? Karar veremedim. Çünkü basınçtan sonra ne vardı? Bakıyoruz şöyle. Kaldırma kuvveti. Yani aynı şey. Basınç. Optik dalgalar kalıyor. Eğer şu ikisini yapıp öyle mi başlayayım AYT fiziğe yoksa başlayayım mı şimdi? Şu an kitap yanımda değil tabii. Ondan da Özcan Aykın'dan ilerledim büyük ihtimalle. Yani alıp onunla mı başlayayım? Onu sormak istedim. Neyse, bu şekilde ben bu kadar çalıştım. 8 saat 8 dakikalık bir çalışmaydı. İnşallah siz de iyi bir şekilde çalışmışsınızdır. Bu arada diyeceksiniz ki neden bu kadar neden mi? Nasıl bu kadar çalıştığımı soracaksınız. Ben okula gitmiyorum. Açığı aldım. Sporcu lisansımla birlikte 10 yıl boyunca tekvando branşına haftada 24 saatimi vererekten yolu, yorgunluğu, yemeği, içmeyi saymıyorum. Sadece antrenman saatlerim haftada 24 saatti. Haftada 24 saatimi vererekten 10 yıl boyunca gitmiş birisi olarak bu hakkı kazandım. Ben de bu avantajı değerlendiriyorum. Evet, iyi bir avantaj ama dediğim gibi şans ya da hile değil, hakkımla aldım. Yani çoğu kişi benim yaşıtlarımda, hatta ben ta ilkokul 6 yaşımda başlamıştım tekvandoya. Videoda biraz uzayacak ama isteyenler çıkabilir. Dinlemek isteyenler dinlesin. Ben 6 yaşımda başlamıştım tekvandoya ve ne bileyim yani herkes o sırada oyun peşindeyken ben tekvandoya gidiyordum, spora gidiyordum. O şekilde, o yüzden bunu da kazandım. Yani hakkım olduğunu düşünüyorum. Yani çok şanslı falan filan demeyin yani. Bayağı bir çalıştım. O şekilde. Yani iyi bir avantaj mı? İyi bir avantaj tabii ki de, bunu kabul ediyorum. Ama şans değil kesinlikle. Çalıştım yani. Çoğu kişi çünkü benim yaşlarımda şey yapıyordu. Derslerine bazıları yoğunlaşıyordu. Bazıları işte sevgili işleriyle falan uğraşıyordu ama ben tekvandoya gitmeyi şey yaptım. Bunun yararını da görmüş oldum açıkçası. Neyse, videoyu çok uzattım. İnşallah siz iyi bir şekilde çalışmışsınızdır. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.